Evet, Antalya Kale içini gezmeye devam ediyoruz. Şu an kale içinde Karatay Medresesi'ndeyiz. Buraya da İstanbul'dan gelip çekimler yaparken Şeyma Candan sergisini gördük ve tabii uğramadan gidemeyiz. Çünkü içimizdeki sanat aşkı birden kıpırıştı. Bitiriyoruz ama
Tamam, merhabalar. İsmim Şeyma Candan, bir rölyef sanatçısıyım gördüğünüz gibi. Kale içi aşığıyım. Önce parantez içinde onu söyleyeyim. Aslında 25 sene öncesinden geldik buraya. Antalyalı olduk diye düşünüyorum. İstanbul'dan geldik. İstanbul'un yok oluşuna tanık olarak geldik aslında. Yok oluşundan ilgili. Antalya'ya geldikten sonra kale içinin yok olduğunu, çehresinin değiştiğini hissetmek beni eserlerimde kale içine yönlendirdi. Aslında sadece bir sanat çalışması değil, aynı zamanda kültür çalışmasıdır yaptıklarım. Neden? Yıllar öncesinin restore edilmemiş görüntülerini rölyef olarak hazırlıyorum. Ayrıca burada yaşayan ailelerle ilgili bilgilerle sunuyorum. 24 tane eserim 2 sene önce Büyükşehir Belediyesi tarafından, Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından sahiplendi ve Antalya Kültür Evi'nin duvarlarında kullanıldı. Bunlar 18 tane ve yok olan evler var içerisinde. Mesela şu üçüncü tablo şuradaki medresenin önündeki sokaktır.
onlara geleceğiz.
Ben, öyle mi peki?
Şimdi onlara geleceğiz. Şimdi size
<laughs> Kale içi deyince ben kendimi kaybediyorum. Ne yapayım?
kaybetmeyi ben tutuyorum sizi.
<laughs>
Şimdi bilmeyen seyircilerimiz olabilir. Şimdi rölyef sanatçısıyım dediniz. Rölyef nedir? Rölyef sanatı nedir?
Rölyef üç boyutlu, yani kabartılarak ya da çukurlaştırılarak yapılan eserler üç boyutlu olarak yapılır. Benimki yaptıklarım daha çok bana özgü bir tarz oluştu. Şu anlamda çok özgür olarak çalıştığım için belki.
Mesela kullandığımız malzemeler nelerdir?
Kullandığım malzeme ahşap kaplamadan mukavva, falez taşı, kum, harç, bu görüntüyü vereceğine inandığım her şey.
Peki şöyle bir görüntüyü ne kadar zamanda yapabiliyorsunuz?
İş gibi yaptığım.
Bir tablo mu diyelim artık?
Bir tabii ki tablonun oluşumu 4-8 hafta arasında oluyor.
Tabii çünkü zor bunun kuruması, yapışması, dizaynı,
Tabii yani tabii ki sadece onun tasarımını düşünmeyin sadece. Ayrıca ailelere ulaşım doğru bilgi lazım.
araştırma.
Araştırma var. Bu arada perdeyi ellediniz, onunla ilgili kısa bir şey söyleyeyim. Bütün tablolarımda onu göreceksiniz.
Yerimizi belliyorlar mı?
Benim tabii hayır, benim
Elleme <laughs>
ama o perdenin benim için anlamı Ki burada halen devam ediyor. Her an bir teyze çekecek. Yapmaya çalıştığım da o. Zaten koleksiyonun adı da o. Hayallerde kalan kale içi.
Evet, burada bir beyefendi daha var. Kendisi aynı zamanda sanat yönetmenidir. Böyle çok neşeli, çok kültürlü, derin bilgileri olan. Biraz sonra onunla sohbet de edeceğiz. Önce seyircilerimize.
İsmim Uğur Candan, Şeyma Hanım'ın eşiyim.
Evet. Örnek bir çift.
Aşkıyım, her şeyim.
Değil mi?
O da benim her şeyim. Efendim 25 senedir Antalya'da yaşıyoruz.
Kaç yıldır berabersiniz?
77 arkadaşlığımız, 79 evliliğimiz, 80-85 doğumlu iki yavrumuz var. Ama benim dünyam, her şeyim.
Bak ne güzel, ne güzel bir tablo, böyle iki tane mutlu insanın arasında bulunmaktan gurur duyuyorum. Çünkü ülkemizde sevgi çok önemli. Sevgiye çok ihtiyacımız var. Özellikle birlikte yaşadığımız, birlikte paylaşacağımız şeyler çok var. Bakın yıllardır 77'de tanışmışlar. 77'den bu yana ilk günkü o göz sevgiyi
Belki daha fazla.
İlk günde yeterince tanımıyoruz.
Daha fazla.
ama fazla gerekmiyorum değil mi? Daha 18 yaşındasınız.
Fark etmiyor ama şurası 18 diyor.
Değil mi?
Şu bayanın sayesinde 18 diyor.
Ne mutlu size. Size de aynı şekilde ne mutlu.
Çok teşekkür
Toplumumuza aslında örnek bir çift gösteriyorum sizlere. Örnek bir çiftin ortasında duruyorum özellikle. Ne güzel bir manzara. İnsanların böyle gönülden göz göze gelmesi, bir şeyleri paylaşması, sohbet etmesi, sanata kendini vermesi çok güzel bir olay. Ve kaldığımız yerden devam edelim. Evet, nelerle uğraşıyoruz?
Nelerle uğraşıyoruz? 25 sene oldu Antalya'ya yerleşeli. Ben Kerime Nadir'in romanlarındaki Erenköy'de büyüdüm. Yani büyük bahçe duvarları, ahşap köşkler hepsi birer sanat eseriydi. Benim büyüme dönemimde onların %90'ını kaybettik. Antalya'ya geldiğimizde buramızda bir acımız vardı bizim zaten. Tarihi Kaleiçi semtinde dolaşırken bu semtte oranın da yok oluşunu burada yaşayanlardan daha fazla hissettik tabiatıyla ve Kaleiçi bizim dünyamız oldu. Evimiz Antalya'nın öteki ucunda, Lara'da, ama zamanımızın çok büyük bir kısmını burada geçiriyoruz biz. İşte eşimin eserleriyle o ailelerle biz tek tek tanıştık. O evin camı öyle miydi, kapısı böyle miydi diye Şeyma Hanım titiz olduğu için. Sonra onları 14. sergiye davet ettik ayrı ayrı. 14. sergide arkadaşlara bir de baktık ki 35-40 senelik kale içinler birbirlerini orada görüyorlar. Kale içinden uzaklaşmışlar. Sanal ortamda bir kapalı grup kuruldu. Kale içinde doğanlar, kale içini sevenler. Sevenler eşimle beraber. Şu anda bu grubun mevcudu 1000 kişiye yaklaştı. Artık o aile birbirlerinin cenazesine gidiyor, düğününe gidiyor. Bir de böyle güzel bir tarafımız var. Bütün yaz boyunca sabah 7.30'da Mermerli plajında 9,5 kilometre gelerek her sabah denize gireriz. Saat 10'a kadar. Cumartesi, pazar bütün gün. Sonra günün birinde Karatay Medresesi'nde tanıştık. Bir yerel basında haber okudum.
Bekir Çakal buranın işletmecisi. Diyor ki ben aldım işletmeyi. İstiyorum ki burası şanına yakışır, adına yakışır, yaşasın. Korolar olsun, kurslar olsun ve bunlar bedelsiz olsun. Hemen sanatçı eşi Uğur Candan, kültürün, sanatın içinde yaşayan bir aile, Candan ailesi hemen geldi. Bekir Bey'le tanıştık. O günden beri ben buranın sanat danışmanlığını yapıyorum. Korolarımız çalışıyor. Her cumartesi biraz önce belki gördünüz, fasılımız buradadır.
Gördüm.
Her akşam, her perşembe akşamı türkü gecemiz vardır. Türk Sanat Musikisi koromuz çalışır.
Peki gelenler bir ücret bir şey ödüyor mu yoksa?
Hala burada alkol yok. Çay içip bunların hepsine kendiniz katılabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Pazar günleri mesela yarın saat 10 ile 1 arasında kahvaltımız var. Açık büfe. Kahvaltı sonunda saat 1 ile 3 arası da meşk olacak burada. Gönülden ama bunlar hep bedelsiz. Sonra saat 3'ten sonra da Mendire'ye gidiyoruz. Kale için doya doya yaşayan bir aileyiz biz. Ama sadece kültür sanatı yaşamımız yok, kale içi değil. Her cuma akşamı AKM'de Antalya Devlet Senfoni Orkestrası'ndayız. Grup halinde arkadaşlarımızla. Onun haricinde çok şanslı bir şehir Antalya. Büyük şehirden sonra bilhassa İstanbul'da yorulan aileler için çok önemli. Neden? Opera ve balenin biz genel provalarına dahi gidiyoruz.
Evet.
Ertesi gün premier, sonra kas değişir. Neden gidebiliyoruz biliyor musun? Evimizden çıkıyoruz, 15 dakika sonra kültür merkezindeyiz. 2 saat izliyoruz, 5 dakika sonra da evimizde oluyor. İstanbul yapmazsınız bunu. İşte diyoruz ki Allah bu sağlığı verdi. Evet, beraber bir araya getirerek bir de şans verdi bize. Çocuklarımızı okuttuk. Onlar İstanbul'dalar artık, iki yavrumuz. Ama burada kocaman bir sevgi çemberi var etrafımızda. Özelliğimiz ne? Yaşama sevgiyle bakıyoruz. Ve de Tanrı'dan bir
Sevgi bakıyoruz.
sevgiyle bakıyoruz.
Ya her şeyin başı da sevgiden başlar, sevgiden geçer. Hayata sevgiyle sarılırsanız mutlu insanlar olursunuz. Hep güzel şeyler olur. Yani sevgi başarıyı getirir.
Evet.
Saygı başarıyı getirir. Paylaşmak başarıyı getirir.
Evet, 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 evet.
Peki bu binadan biraz bahsedelim. Bu bina hakkında bilgi verin, medrese hakkında.
1250 yılında Selçuklular döneminde yapılmış bir medrese burası. Bir ilim irfan yuvası tabiatıyla.
Kaç bölümden oluşuyor? Tek bölümden mi?
İki bölümümüz var, yan tarafımızda var. Ama tabii geçmişte bunun etrafında kendine ait bir aşhanesi var ve etrafı boş. Ama sonradan istila edilmişler. Aslında bir vakıf eseri burası. Buna rağmen üstünde süre içinde ruhsatlı hale gelen kaçak yapılar oluşmuş. Ama medresemiz şu anda böyle. Ama burada bir şey acımız var. Acımız var. Onu gidermeye çalışıyoruz. O da şu. Geçmiş senelerde burası halk eğitim merkezi olarak kullanılmış ve o dönemde şurayı lütfen görün. Bu tarafı görün mesela.
Evet.
Aslında bu tarihi duvar dışarıda gördüğünüz gibi sur duvarı gibi.
Evet,
Fakat bunun üstüne sıva yapılmış, üstüne de badana yapılmış ve burayı dershane olarak kullanmışlar.
çok acı bir olay.
Acı yani kendi elimizle, yönetenler eliyle yaptığımız bir şey bu.
Katliam.
Bekir Bey işleten sayesinde çok şanslı, o sevgiyle bakıyor, gönlü açık birisi. Burada bir sürü bedelsiz olarak tanıyor ve bu ilim irfan yuvası şimdi zannediyorum amacına uygun olarak kullanılıyor. Aşağıda mihrabımız var mesela, bir alt katımızda dolaşın, dershanemiz var, korolarımız orada çalışıyor. Burası özel bir kültür sanat merkezi gibi oldu ve aşağı yukarı 250-300 civarında bir kültür sanat gönüllüsü var burada. Çeşitli korolarda, çeşitli kurslarda.
Herkes fahri olarak çalışıyor, eşim de dahil olmak üzere.
Ne güzel bir
Son derece büyük, evet.
Bedelsiz burada yapılan bu işi. Mesela bir perşembe akşamı gelmenizi isteriz. Ortada bir odun ateşimiz var bizim, kömür ateşimiz yanıyor. Onun üstünde perşembe akşamları önce sucuk ekmek yapıyoruz.
Ama
Bu akşam bitirdik. Şarkılar söylüyoruz.
kim yapacağız?
Bekleriz, her zaman bekleriz. Perşembe akşamları sucuk ekmek, onu söyleyecektim, yarıda kaldı. Saz çalarız, türkü söyleriz. Türkü gecemiz var. Mesela bir perşembe akşamı. Organizasyon Şeyma.
Sizde var. Siz de mırıldanın.
Yok, bende de yok. Bende de.
Ama Şeyma şiir okur.
Şiir alalım.
Ödüllü bir.
Hemen bir şiir alalım.
O şiir
Şimdi tüyoyu aldık.
Evet.
evet.
Bence evet, bir şiir okur.
Vallahi var aklımda. Söylesem, söyleyebilsem derdimi, yıldızlı bir gecede açabilsem kalbimi, göreceksin hep seninle dolu desem, diyebilsem seni seviyorum ve çılgın gibi aşığım sana. Ama demem, diyemem. Çünkü aramızda dağlar, denizler ve benim o kahrolası gururum var. Bu böyle sürüp gidecek. Sen seni sevdiğimi bilemeyecek, öğrenemeyeceksin. Her gece seni sevdiğimi söyleyeceğim yıldızlara. Ama sana asla. Çünkü aramızda dağlar, denizler ve benim o kahrolası gururum var. Victor Hugo.
Çok teşekkür ederim. Çok güzeldi. Aslında harika.
Güzel değil mi?
Bak, mimikler olsun.
Çocuklarımızı büyütürken kış gecelerinde.
Bunu bu kadar yürekten söylediniz. Gerçekten etkilendim.
Ay teşekkür ediyorum, sağ olun.
Tebrik ederim. Sevgi. O zaman bir teklif gelebilir size bizim tarafımızdan.
Evet. Bu bir sevgi.
Program yaptırırım size.
Vallahi yani
Şiirle ilgili yapsın.
Belli zaman şiirle ilgili.
<laughs> şiir deyin, şiir
Çok hoşuma gitti. Burada ne bileyim bir 15 dakikalık haftanın belli günlere çekim yapıp yayınlarız.
Olabilir.
Olabilir, olabilir.
Olabilir, niye olmaz?
Çalışmaya başlayın şimdiden.
Çünkü tamam. <laughs>
Hazırla şeyleri.
Şeylere tamam. <laughs> Şiir deyince tabii çok.
Değil mi?
Şimdi bakınız, şimdi benim asıl üzüntüm dediği zaman
Bir özenti bizim şeylerimizde biraz yok etti galiba. Yaradan her insana farklı özellikler vermiştir. Her insana farklı yaratmıştır. Kimisine kalemi ver.
Sadece şeyleri, tabloları çalışır. Onun dışındaki bütün her şeyinle ben uğraşırım.
Ne güzel.
Basın danışmanlığını yaparım. Nerede sergi açacak Şeyma Hanım'ın haberi olmaz. Sonradan nerede sergi açacak orada olacak.
Peki sırf Antalya'da genelinde mi?
Hayır hayır, ben daha önce valiliğimiz EMİT fuara götürdü Antalya'nın tanıtımıyla ilgili.
İstanbul.
Ama ben Şeyma'ya bir şey söyleyeyim.
Biz de oradaydık, görmedik sizi.
Bu sene değil. Daha önce iki sene önce Antalya standındaydı.
Tamam, geçen sene de oradaydık. Biz her sene gidiyoruz.
Şeyma'ya şunu söyledim. Antalya'da her yere ben varım. Ama şehir dışına gelmiyorum.
Değil mi?
<laughs>
Peki.
kapının önündeki şurası tabii.
Evet. Şöyle alayım sizi. Şu tabloyu anlatın bize.
Şu tablo medresenin sokağındaki o sokak. Şu an dışarıda gördüğünüz otoparkın olduğu yerde böyle bir konak varmış eskiden.
İsmi neymiş?
Karyağdıların, Ferit Karyağdıların konağı ve şu anda tabii ki orada yok, otopark. Şu 2-3 sene önce yandı. Sadece şu duvarı kaldı. Şuradaki bina geçen sene yıkıldı. Hemen şu sarı binanın arkasında da medrese var.
Evet.
Yani bunun başka bir yerde görüntüsü yok. Bu tesadüfen elime geçen bir hatta sulu boya bir resimden yaptım bunu. Bu ilginç gelebilir size. Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Menderes Türel'in dede evi.
Ha.
Şu, evet.
Menderes Bey burada yani.
Yani burada doğmamış ama dede evinin tabii bilgiler bu şekilde Türel ailesinin, yani Tevfik Türel'in dede evi, evet.
Dedesi burada ikamet ediyormuş. Eviymiş.
Bu da Antalya'yı dolaştıysanız aşağıda bir cami vardı, İskele Camii.
Evet.
İskele Camii'nin çok eski yıllardaki görüntüsüdür bu.
Orijinal.
Tabii tabii. Deniz buraya kadar geliyormuş ve hatta bunun altında bir tatlı su kaynağı varmış. Kale içi tatlı suyunu buradan alıyormuş kale içindeki halk, yaşayan halk.
Evet, başka?
Mesela nereyi söyleyebiliriz?
Cumhuriyet Oteli'ni söyleyelim mesela.
Cumhuriyet Oteli, şu Cumhuriyet Oteli, Cumhuriyet Meydanı'nda olan bir otel 1930'larda yapılmış ki Antalya halkı şaşırmış, yani çakallar dolaşıyor, niye yapıyorsunuz diye.
Anlatın Cumhuriyet Oteli'ni.
Ve de bu binanın İtalya ve Yunanistan'dan gelmiş. Maalesef tüm bu değerlerimizi kaybettiğimiz gibi bu da 70'li yıllarda yıkılmış. Cumhuriyet Meydanı'ndaki Atatürk heykelinin hemen arkasındaymış.
Başka?
Mesela ilginizi çekebileceğini düşündüğüm şu karşıdaki bina benim için ben çok önemsiyorum çünkü Baki Suha Ediboğlu'nun dede evi. Ama maalesef önümüzdeki yıllarda butik otel olacak.
Baki Suat Ediboğlu kimdir? Merak eden.
Baki Suha Ediboğlu tabii ünlü şairlerimizden, yazarlarımızdan, edebiyatımızda yeri olan bir sanatçımız, edebiyatçımız. Evet. Yine şimdi bu şeyde dolaştıysanız surların önünde bir otel vardır. Onun eski hali.
Evet.
Yani patatesiyle, soğanıyla, ne bileyim paslanmış tenekedeki çiçekleriyle, son derece rutubetlenmiş duvarıyla böyle bir Antalya evi var. Arkadaşımız Serap Sözer Teke'nin evi, babasının dükkanıymış burası da. Bunun daha bir özelliği de şu.
Alttaki dükkan Bakkal Ali. Serap'ın babası, rahmetlik babası.
Bu tablonun daha bir özelliği var benim için. Bunun bir fotoğrafını bulamadık. Arkadaşım bana anlattı. Burada büyüyen hanım ve bu tablo ortaya çıktı. Yıllar sonra da, yani yaptıktan epey sonra da bir fotoğrafını bulduk. Çok oturdu, son derece aynısı olmuş. Onun için çok keyifli. Alppaşa Konağı'nı biliyor musunuz? Dolaşmışsınızdır. Alppaşa Konağı'nda, evet, Alppaşa Konağı Butik Oteli'nde eski yıllardaki görüntüsü.
Peki biz her iki sanatçımıza da çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadılar. Burada bize zaman ayırdılar. Ama bundan sonra biz de Türk Haber Televizyonu Cesur Haber olarak Akdeniz bölgesinde Lara'da yerimizi, haber merkezimizi ve stüdyomuzu faaliyete geçirdik. Bundan sonra biz de bu gruba pek çok zamanlar geleceğiz buradan. Buradaki bu güzel çalışmalarını tüm Türkiye ile, tüm dünya ile paylaşacağız. Yani böyle yerler ülkemiz için çok önemli yerler. Biz her zaman diyoruz, hiçbir para, hiçbir şey almadan her zaman bizi arayabilirsiniz. İnternet adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Sizin de sosyal aktiviteleriniz, sergileriniz, konserleriniz bırakmak istiyoruz. Son sözünüz.
Valla son sözüm, kale içini çok seviyorum ve kale içi için elimden gelebilen ancak bu.
Ben de seviyorum.
Geçenlerde bir beyefendinin söylediği gibi dere kuşuna benzetiyorum ben sizi dedi. O ne demek dedim. Yangında, orman yangında dere kuşu su alıp ağzına götürürmüş. Herkes ne bu yani senin çabanla olacak şey değil dermiş. O da benim elimden gelen bu dermiş. Benim elimden de gelen bu, kale içi için bunları yapabiliyorum.
Çok güzel bir örnek. Evet Üstad, senin de son sözlerini alalım. Çok mutlu olduk önce seni tanıdığımıza.
Biz de çok mutlu olduk. Her zaman buyurun gelin. Sanatın, kültürün her tarafını yaşamaya çalışıyoruz. Ve Allah bize böyle bir dönemi Antalya'da yaşama şansı verdiği için de her zaman çok şükrediyoruz. Şeyma zaman zaman kızar, hep söylüyorum. Sağlığımız yerinde olduğu müddetçe de kültür ve sanatın içinde tepe tepe ömrümüzü kullanacağız. Karatay Medresesi'ni herkese tavsiye ediyoruz.
Evet.
Lütfen gelsinler. Tarihi kale içinde tarihi bir medrese, çay içerek izleyebilirler, katılabilirler. En önemli özelliğimiz, bir sefer gelin aramızda bulunun bir fasılda, biz alışkanlık yapıyoruz. Ondan sonra burada kalıyorsunuz sürekli. Sizi de her zaman bekliyoruz.
Evet, kameraman arkadaşımız şuradan da bir görüntü alırsa yayınımıza son veririz. Görüntüyle de yayınımıza son veriyoruz.
Karatay ailesinin bir kısmı. Görüyorsunuz şu anda.
Büyük Karatay ailesi.
Büyük Karatay ailesi.
İşin daha hoş tarafı, geçenlerde bir hanımefendi bana diyor ki ben artık tansiyon ilacı kullanmıyorum diyor. Burası bir rehabilite, evet.
Huzur veriyor.
Biz rehabilitasyon merkezi gibi düşünüyoruz burayı.
Aynen.
Zaten belli bir yaş grubu için arkadaşlarımız huzur içinde oluyorlar.
Yani insana
Şunları yaşıyoruz bazen. Mesela şehitlerimiz dolayısıyla bir hafta fasılımızı erteliyoruz. Bu hafta duyarlı olmak gerekiyor.
duyarlısınız.
Fakat Bu erteleme dolayısıyla gerginleşen bir kesim oluyor. Yani o cumartesi sabırsızlıkla bekleyen dostlarımız, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. Ailemiz var. Onun için alışkanlık yaparız. Siz de alışacaksınız. Korkmayın.
Biz zaten sanatın içindeyiz. Ben de çalıyorum, söylüyorum.
Harika. O zaman bekliyoruz.
Lise, üniversite yıllarımızda biz de müzikle uğraştık, sanatla uğraştık, folklorla uğraştık.
Harika.
Hala da uğraşmaya devam ediyoruz.
Bekliyoruz. Her zaman bekliyoruz.
Yani
Çalışmamız da var.
ben bir dönemde hocalık da yapmıştım.
Folklorumuz var.
Tabii folklorumuz da var.
Haftadaki akşam folklorumuz var.
<laughs> Ama çok gezdiğim için bende süreklilik yok. Ben şimdi bugün buradayım. Bir saat sonra ne bileyim sabahleyin nerede olurum Allah bilir. Çünkü haberciyiz biz.
Allah yardımcı.
Haberciyiz, televizyoncuyuz.
Vallahi keyif duyduk.
Yanlış biliyorum. Biz de duyduk.
Hoş geldiniz. Her zaman bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Büyük bir keyifle.
Burada son bir lafı şu cümleyle kapatıyorum. Bundan sonra ilerleyen zamanlarda hanımefendi bol bol şiirler dinleyeceğiz.
Tamam.
Burada değil mi?
<laughs> Tabii olabilir tabii.
Peki bekleyelim hep beraber.
İnşallah. İnşallah.
Görüşmek üzere.